Bunu tek başına yapması asla mümkün değildir. Mutlaka bunun da bir yolu, bir yordamı vardır. Allah her şeyi bir vesileyle yaratır. Yani yağmuru yağdırırken yağmura rahmet diyor, onu buluttan indiriyor. Manevi olarak da bütün nimetleri, evet, imanı, hikmeti, ilmi gönülden veriyor. Onu diri bir gönülden almak gerekiyor. Mürşid-i Kamil bunun için vardır. Ona tabi olurken Allah'a vasıl olmak için, Allah'a yakın olmak için bütünüyle varlığından, benliğinden, vehmi olan, hayali olan benliğinden kurtulup hakiki varlığına kavuşmak için, Allah'ın nefettiği ruha kavuşmak için tabi olunur. Zaten mürid demek irade eden demektir. Neyi irade etmiş? Allah'ı irade etmiş, Allah'ı dilemiş. Onun için o vesileye sarılıyor. Rabbini irade edip, dileyip onu kazanmış olan, aynı zamanda kazandırabilecek olan vasıftaki insana mürşid-i kamil deniyor. Onunla beraber olurken o benliğinden kurtulup kendini bilmek, kendini bulmak için tabi oluyoruz. Aynı zamanda Rabbini bilip Rabbini bulmak için tabi oluyoruz. Bunun için o tabiat gerekiyor. O beraberlik, gönül beraberliği gerekiyor. Bunun için de kardeşlerimiz sohbetleri dinlerken zaten her biri mutlaka kendi üzerinden bunu anlar ve tadar. Gönlünü açtığında, dinlediğinde, anlamak istediğinde, Rabbini tercih ettiğinde Allah'ın onlara ikram ettiğini görür. Ha böyle birebir dinlemiş, ha televizyondan sohbeti dinlemiş, o fark etmiyor. Allah o manayı, o maneviyatı çünkü o kelimenin içine koymuştur. Kelimeyi söyleyen önemlidir yalnız. O kelimeyi söylerken eğer gönlündekini içine koymuşsa o söylenen kelime kulağa değil, yani kulaktan aynı zamanda gönüle iniyor. İçindeki kelimenin içindekiyle beraber. Ama o kelimeyi söyleyen bir başkası kendi gönlündekini onun içine doldurmuştur. Kelime aynı da olsa aynı tesiri göstermez. Aynı manayı vermez ona. Aynı o muhabbeti vermez. Farklıdır.
Onun için Hazreti İsa ölüyü diriltirken kum biiznillah diyordu. Allah'ın izniyle kalk. Ama herkes söyleyebilir. Ölü diriliyor mu? Dirilmiyor. Söyleyen dil önemli, söyleyen gönül önemlidir. Allah'ın onu kabul etmesi önemlidir. Ondan, onun üzerinden ikram etmesi önemlidir. Ayetlerin kendisinde dirilmediği biri konuşursa, ayeti söylüyor ama o ayetin içi boş. Kendi gönlündekini o ayetin içine doldurmuş, o kelimelerin içine doldurmuş. Ama kendisinde eğer birini, eğer Allah'ın ayetleri dirilmişse, canlanmışsa onu canlı olarak verir. Onun için o kelimeler imanı arttırır. Ama bir başkası okuduğunda iman artmıyor, arttırmıyor onu. Allah aklınızı kullanın dedi. Siz akletmez misiniz? Düşünmez misiniz? Ne de az düşünüyorsunuz. Allah akıl vermiş, onu sonuna kadar kullanmalıyız. Kullanmamız gerekir. Kullandığımızda anlarız. Ne yapmamız gerektiğini, nasıl yapmamız gerektiğini, bunu kimden almamız gerektiğini, dinimizi kimden öğrenmemiz gerektiğini, imanı kimden öğrenmemiz gerektiğini Allah bizim gönlümüze vahyeder. O her anda bizimle beraberdir. Kulü bunun için yaratmış. Hiç ona öğretmez mi? Öğretmese hiç yakışır mı? Onun için hiç kimse ben anlamadım diyemez. Aklını kullanan hiç kimse. Kullanmadıysa zaten anlayamaz. Aklını kullanmıyor. Evet, inşallah hep beraber yürüyeceğiz.